Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sen giriş yap, ben geliyorum. Yapamam.
Okay.
Arkadaşlar ben arkadaşlara bakacağım.
Arkadaşlar yanımda Kuzey var. Rüzgar var, kanalın sahibi.
Açıl.
Bura.
Benim yerimi kapmışım.
Hadi oynayalım. Continue.
Evet, continue'dan nerede kalmıştık? En son hiç hatırlamıyorum.
Act 2'de kalmıştık sanırım.
Ha, aynen Act 2'deydik. Şimdi ben buradan biraz araştırdım. Çünkü hile yok, yalan yok.
Abi ya, abi çorapla geziyorsun.
Evet, çorapla geziyorum bir araya. Hatta parmağım çıkmış bak oradan.
Bum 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 bum.
Bak, biraz video izledim bununla ilgili. Böyle vanaları falan açıyordu. Vanalar bulmam gerekiyordu. Evin içinde varmış bir tane.
Allah, bismillah dayı.
Harbi de abi, bismillah Mahmut amca.
Aa, akşam oldu. Bir saatlasana.
Mahmut amca.
Bak kameralar da seni görüyor.
Kaka.
Dolap var.
Yes, what is it?
Kaka.
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Kaka.
Well, I am rather busy.
Kaka.
Kaçış!
Topuk.
Beyin.
Bey.
Değil.
Arkadaşlar. Nerede? Niye göremiyorum?
Çık lan. Önünden geçtim ya.
Aynen önümden geçtim. Artık gider misin? Yola.
Mac, why do you...
Yakında. Dur dur dur, sesi geliyor. Kaçış, kaçamıyorum. Şeye takıldım, askıla takıldım. Geç geç. Ha, gece. Arkadaşlar umarım görürsünüz çünkü biz hiçbir şey görmüyoruz. Bak kendimi görüyorum.
Ben kör bir diğer.
Ben de görüyorum sakın abim de.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir restart atacağım. Hiçbir şey görmüyorum çünkü. Fener olsaydı şey yapardım.
Kazım Usta'nın elinde fener var.
Onunla beyin çalışıyor. Bizde o yok. O yok.
Kaka.
Ay pardon seçeceğim bana.
Fenere bak, kabak at.
Abi ölme.
Açamadım ya.
O domates domates.
Peki bir şey açacağım. Şu geride mi ileride mi lan?
Beyaz domates.
İleride nerede?
Solda.
Kaka.
Burada burada. Şu ileride. Kuzey.
Efendim.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir anlaşmazlık oldu da.
Ben bir kakayım.
Adam geliyor. Anca geziyor. Anca.
Yoksa bak dolabın içinden yakaladım. Hiçbir şey gördüm. Arkadaşlar ben bir tane bir yerde şey gördüm, dur.
Abi yeniden niye altına giyer misin?
El feneri alacağım, bekle. El feneri. Ne? Ne?
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Yes, aldım. Koş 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 koş. Ne yapacağım şimdi? Van'ı arayacağım ben, değil mi?
Evet.
Şuraya bir çıkayım.
Vana yiyeceğim. Vana vana.
Bilmiyorum. Çıksana. Kırıyorum abi.
Açıyorum.
Kaç. Kapa ışığı. Geri aç ışığı. Bizi görmemesi için ışığı kapattım. Mahmut amca korktu.
Işığı açsana.
İşaretim.
Rüzgar.
Bak ışık kapalıyken bizi görmüyor.
Gerizekalı mı? Ruhudum be.
Ya ben de beceriksiz bir oyuncuyum herhalde.
Gerizekalı.
Bak Kuzey. İkiniz de bir şey yapmayın ya.
Ben ne yapıyorum?
Bir şey yapmayın. Ha, burası değil.
Gerizekalı dedim.
Kere zekalı. <laughs> Dın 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 dın. Geber. Şuradan gidiyoruz. En sonunda. Nerede ama işte. Dur unuttum ya aman. Beynim bir döndü benim. Kafam karıştı.
Fener açsana.
Ha dur aynen. Ben niye fener açmadım? Ha hatırladım tamam. Ya arkada ne oluyor lan? Topa takıldım herhalde değil mi?
Oha. Severim.
Ya bir git ya.
<laughs> Havaya bak.
Şurada bir yerde bir şey vardı. Bak burada bir şey var. Bundan var işte.
Bu neye göre? Bu ne işe yarıyor?
Bir dakika şeyi açıyor. Kaçtım Mahmut'um. Umarım burada değildir. Şuradaki şeyi açacağım bak. Şuradaki şunlar işte. Bir sabah mı olsa? Bir dakika. Bir sabah olsun, sabah yapalım. Çünkü izleyiciler göremiyor. Geç. Ne? 7 dakika olmuş bu.
2 dakika mı?
7.
7 dakika. 7 dakika.
Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar.
7 dakika.
Ben niye buraya gittim?
Bakalım bir içeri, belki bir şey vardır.
Burada işim yok. Benim şurada işim var. Aynen benim şurada işim var. Yamuk atladım ya. Şunu atabilirim bu arada artık şuna işim yok.
Tabii. Tamam.
Seni bir yere koyalım. İhtiyacımız olduğunda alırız. Seni şuraya koyalım. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sen orada kal.
Tamam.
Şimdi ama sana gelmeden ben başlayayım. Hemen şuradan şöyle yürürken biraz daha dikkatli atlayayım. Tamam. Açtım. Patlamıştır inşallah. Bir tane daha mı vana var? Patlamış patlamış, tamam patlamış. Bak patlamış arkadaşlar. Şurada vana vardı. Vana patlamış. Artık bu vanayı alabiliriz. Nereden gördün? Aa, söylemesi kolay.
Evet. Araba gidiyor.
Ben hiç riske atmayacağım.
O Kazım'sa çıkamıyor mu buradan?
Çıkıyor.
İyi, keriz geldi.
Zaten burada işim yok. Ben şurayı açtım. Burada da işim vardı. Arka tarafında.
Abi tahtaya atla. Hadi. Hadi.
Şurada yukarıda bir yer vardı. Orayı açtım. Bismillah.
Doğru.
Arkadaş. Diyorum. Bak orada da bir şey var.
Demek ki ya.
Ay. Hayır.
Çok iyiydik ya.
Harbi çok iyiydik ya. Neyse hemen şuradan geçelim zaten şurası hemen.
Çok iyi.
Var ya.
Şu vanayla hemen şuraya çıkacağım.
Flashlight alsana.
Bum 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 bum.
Flashlight. Flashlight, flashlight.
Flashlight ne demek diyorsanız el feneri arkadaşlar. Şuradaydı.
Flashlight'ı şuraya koydum. Flashlight'ı açalım.
Şarjı sınırsız değil mi pili?
Evet. Sınırsız. Nerede vardı?
Ha şuna. Şurada.
Yok, orası değil. Neresi var diyor?
Kazım Usta'nın öyle kapısına gir.
Ha, şurası var.
Çatıda kapı var ya, oraya çek.
Şuraya gitmem gerekiyor.
Kapıya gir.
Şurası.
Evet. Kırmızı yer. Şuraya şunu. 2 saniye. Ne yaptım la ben? Ama hemen şurayı açtım. Burada bir yer var ama oraya nasıl çıkacağım geri bilmiyorum. Şuradan çıkayım mı?
Bir sabah olsun abi ya.
Yok, gerek yok, gerek yok, gözüküyor şimdi.
Aynen ya. Ay, bir kanka video kaç dakika oldu?
Video 10 dakika oldu.
Bence 15 dakika yapalım.
Ya biraz uzun olsun bu video çünkü biraz uğraşalım. Şimdi ben diğer tarafa gideceğim. Şu köpek balığının suyunu azaltmam gerekiyor.
Kanka biz eskiden hep arka arkaya 5-6 video çekerdik, ondan sonra hepsini yayınlardık. Aynı anda. Onu yapak mı? Bu video çektik ya, ondan sonra diğer videoyu çekelim hemen.
Olabilir. Bilmiyorum.
Hello Neighbor'un birinci bölümü bu iki, sonra üçüncü bölümünü çekelim. Çok güzel.
Çok oynuyorum ben.
Ben buraya çıkamadım.
Çünkü kutu lazım. Ben yarım saattir niye şey yapıyorsam bu olmadı.
Orada çıktı. Evet.
Kasa kasa o.
Adam ne yapıyor? Duş alıyor. Mahmut. Işık köpek.
Görmez o yüzden. Kör biraz o. Hemen şuradan yukarı çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu biraz sizi sıkmış olabilir. Üzgünüm ama bunda yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım? Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Aha. Hadi.
Hadi.
Evet.
Kuzey.
K dedim.
Hadi lan çık.
Dur şunu bir şurada alayım. Ben yanlış yere koydum. Hemen şuraya koymam gerekiyor.
Teyze K diyecektim.
Değil mi? Sonunda.
Teyze K dedim.
Buraya da çık artık yani bir zahmet.
Tövbe tövbe.
Ben buraya kutusuz çıkıyordum ha işte.
Oraya neden çıkıyorsun?
Çünkü orada vana köpek balığının vanası olacak. Oradan köpek balığının suyunu boşaltmam gerekiyor. Yukarıda köpek balığı var. Göstereceğim.
Yem olabiliyor muyum?
Hı?
Yem olabiliyor muyum?
Evet, öldürüyorum. Ya görme Allah'ını seversen.
Uhu.
Şey göster.
Şey arıyorum. Şey yapmışken alayım.
Şey değil de dolaba gir.
O kadar sıvışırım. O kadar büyük değilim ya. Kutuya ihtiyacım var. Ve kutu yok.
Bu kablo nereye gidiyor acaba?
Kutu yok artık yani. 30 tane kutu kurmuşlar. Ha, feneri burada. Feneri burada. Kutu lazım. Arkadaşlar ben bir kutuyu bulayım geleyim.
De.
Arkadaşlar buldum geldim ve dibimde. Çıkıyor merdivenden. Unuttururum ben. Tamam. Köpek balığının olduğu yere geldim hızlıca.
Bizi nasıl görebiliyor?
Girsene şuraya.
Hayır.
Tam buradan gelecek birazdan.
Bence gitti.
Geri gelecek. Gelecek o.
Kaç dakika yapalım video? 20 olur mu?
Tamam yok. Bak bak. Şuna bak şuna şuna. Nerede o?
Tamam Mahmut.
Gördün mü Mahmut'u?
Mahmut pervane takıyor.
<laughs>
Mahmut pervane takmış.
Hayır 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 hayır. Restart çekeceğim. Sabah yapmam gerekiyor. Tost buldum.
Abi.
Hemen benim gitmem gereken yere gideyim. Hemen zaten yanında olurum tamam.
Şey, köpek balığının olduğu yere gider misin?
Kanka şeyi var halletsene vanayı.
Aynı yok şu vanayı halledeceğim zaten.
Köpek balığının vanasını öyle yap.
Tamam orayı yapıyorum zaten.
Oraya kutuyu koy. Artık yani çıkar.
Çık artık yani artık bir zahmet çık yani.
Şeyi bıraksana elini alsana şunu.
Dur bir dur bir dur. İşte. Ne kadar beceriksiz bir oyuncuyum ya.
Ben oyuncu bile değilim. Hadi evet.
Dolabın. Dolabın uymuş. Dolabın.
Yaptı.
Yes.
Köpek balığının suyu gitti şimdi. Hemen şuraya gidelim.
Yine geberdim mi? Bak şimdi görürsün.
Vucu vucu vucu. Vucu. Benim adım Mahmut'la. Ha.
Kazım Usta
Yakaladı lan.
Kazım Usta mıydı?
Köpek balığı beni yakaladı direkt. Ya af işte.
Çakma şunun peşine kanka.
Of ya, artık yakaladın bizi Kazım Usta.
Zaten yakalanacak gece olacak. Tamam hemen şuradan köpek balığı leşimizi.
Tamam görmedim.
Çık. Lan oğlum.
Dın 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 dın.
Lan oğlum. Gördü.
Bir dakika lan bu sanki Şahin gördü lan az önce.
Evet
Müzik bitti.
Bitti gelmiyor. Tamam. Hemen şuradan köpek balığıyla uğraşmayalım biz. Küreğimizi alalım. Biz gidelim. Bak şimdi bir şey daha yapacağım bekle. Bak. Woo! <laughs> Çok eğlenceli. Buradan bu çocuk odasına inebiliyoruz. Çocuk odasında ne vardı hiç hatırlamıyorum. İnelim.
Sen varsın.
Şimdi burada bu var. Camı kapalı. Sandalyesini açalım. Şeyi açalım.
Çocuk odasına gelemiyor.
Tam buraya giremiyor. Evet. Orada bir yerde bir şey var. Nerede bir şey var? Burası değil.
Çekmeceye bak.
Hangi çekmece? Çekmecede bir şey yoktur ki.
Belki var.
Açılmıyor bile çekmece. Ben o anahtarın nerede olduğunu biliyorum ama ben bir şey arıyorum. Bir yer arıyorum da neresi anlıyor bulamadım. Ha, Kazım Usta'nın odasına gir. Kazım Usta odasını kilitlemiş la.
Kendisi nasıl girecek?
Girmeyecek.
Beyin bedava.
Nereydi orası ya?
Gördü sanırım bizi.
Gelemez. Burası köpek balığı.
Aha anahtar orada.
Oh bre.
İşte bak tam şuradan en aşağıya atlayayım mı? Dın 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 dın. Atlanmıyormuş. Dın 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 dın. Ama şuradan atlayabilirim belki. Dın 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 dın. Ne oluyor lan? Dur. Neyse boş ver ya, adam gibi ineyim. Gel. Ha buraya gel. Hayır oraya gidemezsin. Yoksa Atakan abin göremez. Burada bizi görüyor mu? <laughs>
Sonra bizi gelip yakalıyor mu?
Dun dun dun. Şimdi mezara gidiyoruz.
Neden?
Dun dun dun.
Mezar mı kazacağız?
Evet.
Biraz. Mahmut Bey.
Kaçtım ya.
Oha koşuşa bak.
Bir git.
Ama konuşamıyor.
Ana!
Havada kaldı. Neyse dur geceleyin daha iyi hallederiz.
Kafa konuşamıyor.
Burada anahtar var.
Kafa konuş.
Bu oyuncak evin anahtarı değil mi?
Evet.
Abi oyuncak evin anahtarı hem sarı hem de küçük. Oyuncak evi nereden gidiyor?
Şuradan. Şu şeye gittiğimizde.
Köpek balığından değil mi? Aynen.
Ay köpek balığına. Köpek balığından.
Nerede çocuk odası anahtarı?
Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey. O feneri atmayacaktım ben. Neyse şu yukarıda var, alırım.
Aa bak buradan tırmanıyorsun.
Tamam buradan tırmanacağım.
Yok.
Vıçı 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 vıçı. Vıçı vıçı. Hayır dur. Dur şurada fener olması lazım. Burada bir yer.
Aa fener.
Hı, tamam. Hemen açalım bunu.
Oh be.
Böyle bir gözümüz aydınlansın.
Çocuk odası.
Çocuk odası burası. Çocuk odasında.
Ve
Bakın ben buranın hikayesini duymuştum. Burada bak, burada tuvaletin kapısını açmamız gerekiyor. Tuvaletin kapısını açınca şimdi tuvalete gideceğiz. Sonra bir daha buraya gelmemiz gerekiyor. Atakan burayı unutma, tamam mı?
Tamam.
Dur ben bir sabah yapayım burada. Hem aşağı hızlıca inmiş olurum.
Atakan abi. Atakan abi.
Değil.
Atakan abi.
Hemen tep.
Ağzını
Şimdi şununla işimiz yok artık. Kaçmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kaç dakika olmuş video? 21 dakika. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak.
Kaçmış. Bence bitirelim.
Yok çok az bir şey kaldı zaten bitmemize. Dur.
Nereye? Nereye?
Bitmemize çok az bir şey kaldı.
Elektrikleri kapatsana.
Nereye gitmemize?
Görmedim.
Görüyor şimdi.
Yukarı çık.
Yok daha şey. İşimiz var.
Selamünaleyküm aleyküm.
Ya başlayacağım ya.
Aç şu. Gece daha iyi ya.
Aynen gece bizi görmüyor.
Şöyle. Işık kapat.
Körüm ha.
Işık kapat.
Lan içime girdi. Bak ben bu arada banyonun kapısını açtım ya. Burası kilitliydi ya, artık açık.
Bu oyuncakla mı işimiz var?
<laughs>
Böyle yapacağım.
Hop tuttum seninkini. Hop tuttum seninkini. Evet neyse.
Yukarı çık.
Aynen şuradan yukarı çıkacak. Neresi gidiyordu? Şimdi şuraya çıkacak.
Köpek balığının odası.
Köpek kopak balık kopak. Kopak.
Sen ya. Şaka yaptım.
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığının odası.
Kopak gibi kopak. Evet köpek balığının odasından. Hemen şuradan. Dur çökme bir çökme.
Buradan aşağı ineceğiz.
Şimdi buradan bunu buraya koyacağız. Ben bunu görmüştüm. Şimdi gideceğiz. Orada büyük hali geldi.
O büyük hali ne yapacağız?
O büyük halinin elinde levye var. O levyeyi alacağız ve gideceğiz.
Nereye?
Açacağız işte. Kapıyı açacağız, kaçacağız. Bak abim orada canım. Puh sana köpek balığı.
Yakalasın.
Bu sene köpek balığı.
Hemen şuradan hızlıca. Bunu. Sabah mı? Yok. Sabah. Sabah işte.
Öğlen.
Yok öğlen olmamış işte.
Mezar?
Mezarla işimiz yok şimdi. Şimdi bak banyoya gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani tamam iyi oldu. İyi oldu. Ben de kovalatacağım şimdi.
Bana yazsana bir ya, işe yaramıyor.
Bak buraya bir büyüğü geldi. Şimdi bunun elinde
Yeah. Şimdi kapıyı açacağız.
Şimdi buradan gideceğiz. Ulan çok az. Gelme artık be adam. Sen bıktın ben bıktım. Gelme artık. Şuraya yapacağız işte. Şunları açalım hemen. Hadi aç artık.
Oha, köylü, köylü, köylü.
Ha bak gördüm.
Köylü.
Hayır kaç.
Hayvan.
Çıkma ben de. Adamla dalga geçiyor.
Kovayı alsana kovayı. Lan.
Nerede?
Açtım. Ben bir tek olamam. Wow. Görmedi tamam.
Gördüm.
Aç şunu artık. Yakaladın mı?
Şuraya saklasana.
Anca yakalarım. Aa sabah oldu güzel.
Tamam oldu ya.
Bırakıyorum.
Nasıl değil mi abi ya?
Yok şurası. Az kaldı arkadaşlar. Dayanın. Sıkın dişinizi. Ben sıkayım dişimi. Kimse yokken.
Ben sıktım dişimi.
Hemen. Şurayı da açalım ve şuradan bitti.
Mahmut. Mahmut bu.
Mahmut koşuyor şimdi arkadaşlar. Bakın kapıyı açtı bakıyor. Nasıl koştu la bu? Benden büyük beyni varmış arkadaşlar.
Oha.
Adam ışınlandı la.
Mahmut şöyle çak diye yaşadı. <laughs> Videoyu bitir. Bence.
Oğlum üstünden.
Evet şimdi nereye? Aktif'e geçtik. Evet şimdi ne yapacağız? Evet şimdi bu elmayı aldım. Bu elmayı yiyeceğim ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet. Umarım videoya 5 like gelirse diğer videoyu çekeceğim.
Ben dişimi sıktım.
Videoya 5 like gelince diğer videoyu atacağım. Act 3'ün Act 3 büyük ihtimalle 5-6 bölüm falan olur. Çünkü 3 bölümde bitirmek istemiyorum seriyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup abone.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da Mahmut yazanların yorumlarına kalp atıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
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 Hadi iyi günler.